Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem, hani bazen arkanızdan biri geliyor gibi hissedersiniz ya, bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin hayatınızda daha iyi olacağını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz telefonla ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız daha güçlü bir erkek olmanız için ya da daha güçlü bir kadın olmanız için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve bu kağıdı ateşle yakın, yaktıktan sonra küllerini lavaboya suyla yollayın. Ayrıntılı bir bakım çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.